Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, şimdi sizlere İbn Hacer el-Askalani'nin Fethül Bari Sahih-i Buhari Şerhinin on üçüncü ciltinin otuz dördüncü sayfasından kaldığımız yerden devam ediyorum muhterem kardeşlerim. Kıyameti anlatıyorum muhterem kardeşlerim. E, açıklamasını yapıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyorum. İmam Buhari kıyametin isimlerinden yukarıdaki sayılarla yetinmiştir. Gazali ardından Kurtubi bu isimleri toplamıştır. Bunlar yaklaşık seksen kadar isme ulaşmıştır. Bunların içinde kıyamet için Yevmül Cem, toplam, toplama günü, Yevmül Fezail Ekber, en büyük korku günü, Yevmül Tenaat, nida ve çağrışma günü, Yevmül Vaid, tehdit günü, Yevmül Hasre, hasret iç yangısı günü, Yevmül Telak, buluşma günü, Yevmül Meab, varış günü, Yevmül Basil, ar arınma günü, Yevmül Art, Allah, Allah, Allah'a sunma günü, Yevmül Hürüç, çıkış günü ve Yevmül Hulüd, ebediyet günü. Kıyametin isimleri arasında Yevmül Azim, büyük gün, Yevmül Asr, zor gün, Yevmün Meşhud, bütün mahlukatın hazır bulunduğu gün, Yevmün Absün, kamtarir, çetin ve belalı gün ifadeleri yer almaktadır. Yine bu isimlerin arasında şunları da görmek mümkündür. Yevme la yenfe'u zalimine maziratuhum maziratuhum zulmedenlerin mezaretlerinin fayda vermeyeceği gün. Yevmül la yantikun, kafirlerin konuşmayacağı gün. Yevme la yenfe'u malun ve la benun, hiçbir malın ve evladın fayda vermeyeceği gün. Yevme la yektumünel leha hadisi, Allah'tan hiçbir haberi gizlemeyecekleri gün. Yevme la meradde lehu minel la, Allah'tan geri çevrilmesi imkansız bir gün. Yevme la beyya fiha ve ve la hilal, ne alışveriş ve ne de dostluğun bulunmadığı gün.
Bu saydığımız isimler asıl kıyamet isimlerine eklendiğinde kıyametin ismi otuzu aşar. Bunların büyük bir kısmı Kur'an-ı Kerim'de yukarıdaki lafızlarıyla birlikte yer almaktadır. İşaret edilen diğer isimler ise Kur'an-ı Kerim'de geçen kelime, kelimeden türetilmiş suretiyle elde edilmiştir. Söz gelimi yevmüs sadir, yevme izin yesdurun nasu estata. O gün insanlar amellerini görmeleri için darmadağınık geri dönüp gelirler. Ez-Zilzal suresi doksan dokuz altı ayetinden türetilmiştir. Aynı şekilde yevmül cidel, yevme tekti kulle nefsin tücadülü an nefsiha. O gün herkes gelip kendi canını kurtarmak için uğraşır. En-Nahl on altı yüz on bir cümlesinden alınmış. Kur'an-ı Kerim'de bu çeşit bir araştırma yapıldığında sayı yukarıdaki zikredilenleri de geçer. Doğruyu en iyi yüce Allah bilir. Kıyamet günü insanlar arasında verilen iki hüküm kan, don, dava, kan davaları hakkındadır. Bu hadis kan meselelerinin ne kadar büyük ve önemli olduğunu göstermektedir. Çünkü başlangıç ancak e, en önemli ne ise onunla yapılır. Günah yol açtığı mesele, mefsedetin, mefsedetin ve yok ettiği maslahatın büyüklüğüne göre büyü, büyür. Bir insanın bedenini ortadan kaldırmak bu konuda yapabilecek en büyük günahtır. Adam öldürmenin ne kadar büyük bir günah olduğu hakkında birçok ayet ve meşhur haberler gelmiştir. Bunların bazıları diyet bölümünün baş tarafında gelecektir. Kıyamete hiçbir dinar ve hiçbir dirhem yoktur. İbni Ömer'in naklettiği bir başka hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her kim ölür ve dinar veya dir, dirhem borcu olursa bu onun hasenatından ödenir demiştir. Bu hadisi İbn-i Mace rivayet etmiştir.
İbn-i Mace Salat on iki. Bu hadisin açıklaması Mezalim bölümünde geçmiştir. Hasenat kelimesinden maksat onlara verilen sevap, seyyiat kelimesi ile kastedilen ise onlara verilecek cezadır. Kula işlediği günah sebebiyle sonsuza dek sürmeyen ceza verilmesine karşılık işlediği hasenattan dolayı sonsuz olan sevabına verilecek olması problemli bir nokta olarak görülmüştür. Buna şöyle cevap verilmiştir. Hadis, hak sahibine sevabını alnından verilecek, sevabın aslından verilecek olan miktar kötülüğün ceza miktarından olacağıdır şeklinde yorumlanmıştır. Bundan daha fazla ise Allah'ın lütfu ve ihsanıdır. Çünkü o sahibi için kalacaktır. Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. İnşallah Teala. Amin.